Keçi güttüm be.
Kimle?
Benim köyün keçilerini güttüydüm.
Köyünkileri.
Sen ufakmışındır be.
Küçüğüm. 40 yaşındayım ben.
Sen küçükmüşsün. Ha?
40 yaşındayım.
Oo, sen çocukmuşsundur o zaman ta. Ana kandı. Vallahi biz sen her ya sen ben orada kaç yaşındaydım? Yeni evlendim. 32 33 senesinde. 33 senesinde, 34 senelerinde ben orada çobandım.
Oh maşallah.
Köyün keçilerini güdüydüm. Köy keçileri vardı. Sen bilmezsin onu.
Onu bilmiyorum.
Ha.
Bilmiyorum.
Popüler'in çocukları vardı. Hasan Hüseyin ne oldu lan?
He. Bir şey vardı. Popüler Ahmet vardı bir de.
Ha, Ahmet.
O öldü. O öldü. Rami abi İstanbul'daydı. Şeye döndü. Sen söyle. Köye döndü.
Köye mi?
He, köye geldiler.
Koçbayır'a.
Evet.
Ha, o Rami'yi gördüm ben. Rami mi de onun adı?
Evet. Rami.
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 Muhtarlık da yaptı biraz.
He, yaptılar.
İyi.
Hadi kandilin mübarek olsun.
Amin, sağ olun. Sizin de olsun.
Ben gelince yine sen...
Sen de Sultan'la sağ mı suçukturlu be?
Sultan yine hayır değil.
Öldü gitti zavallı ben.
Öldü öldü. Öldü.
Ne zavallıysan cazdı.
Çok yaşlıydı.
Ne ekmekten yedim. 7 sene sucukluğunda durdum ben. 7 sene köyümüzün içi.
Değil mi?
Biz buradan sığırları çıkarıyorduk. Kendi mallarımızı tevla. Oradan da ben onları getiriydim. Burada katıştırıp dağa gidiydim. Bak koca ağaçlara bak yukarı. Dağın üstünde. Uğurlarda yayardım, anladın mı? Ya sen ne deyin kardeşim ben?
Ah be ya ah.
Ekşidere'de 2 sene durdum. Çiftlik alanda 1,5-2 sene orada durdum.
Hı?
Ben Gürcüler'de yaşadım.
Evet.
Ben ondan ben medeniyet sahibi oradan oldum.
İyidirler. Gürcüler iyilerdir.
Burada başka yörüklerden pek girginlik yoktur.
Olcay. <laughs> Ay, Ali de yedi değil mi?
Ben sana söyleyeyim. Ya başka bak başka
Ay, ah Ali amca, ah Ali amca. Gönen'e ne zaman gelirsen kapım açık. Orada bir evladım var, beklerim.
nerede sen evde? Bak Gönen'de.
Heh, Gönen'de.
Park kahvenin neresinde o?
O karşı market var ya. Peki marketin karşısındaki dükkan benim.
He. Bu karşı aşağı tarafından mı?
Bir tarafımız eczane, bir tarafım market benim de.
Ha, sen o zaman şey Suçuklulu Şerafettin'in Cemal'in damatı var orada, bir kağıt defter satıyor.
Yok, ben orada kiracıyım.
Kiracı mısın?
He, ben kiracıyım.
Ama ona yakın mısın?
Yakınım yakın. Oraya gelince de ki Huriye nerede burada de herkes sana gösterir. Gel Gönen'e.
Tamam, şey lokantanın kenarındasın.
Heh, onun lokantanın kenarı eczane.
Ha?
Onun karşısındayım ben. Benim önümde arabalar duruyor.
Ha, şöyle karşıda, köşede.
Karşı. Heh, heh. Evet.
Seni ben geçen gün görmüştüm, oturuyordu içeride ya, oturuyordun.
Oturuyordum.
Tamam be ya, hay Allah be ya, bak anca tanıştık ya.
<laughs>